Merhaba çocuklar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben öğretmeniniz Tülay Güneş. Bugün yeni harfimizi öğreneceğiz. Yeni harfimiz ne? C sesi. Neymiş? C. Civcivin C'si çocuklar. C. Hadi başlıyoruz o zaman. Evet çocuklar, bu kış günlerinde özledik değil mi yaz günlerini ve pandemi olmadan böyle rahatlıkla dolaşabilmeyi, denize girmeyi, tatile gidebilmeyi. İnşallah o günler en kısa zamanda gelecek çocuklar. Şimdi biz bakalım dersimizde ne var? Bu kişi kimmiş? Sizce kim çocuklar bu adam? Aferin size, can kurtaran değil mi? Bakalım ne diyor can kurtaranımız? Merhaba çocuklar. Burası benim çalıştığım plaj. Ben bir can kurtaranım. Can kurtaran çocuklar. Can kurtaran neyle başlıyor? C sesiyle başlıyor. Ne sesiyle başlıyormuş? C sesi. Peki hadi bana bakın söyleyin. C sesiyle başlayan ne var? Bir isim söyleyin. Efendim aferin, Can değil mi? Can ismi C sesiyle başlıyor. Başka? Civciv. Evet, civciv C ile başlıyor. Hem de içinde iki tane C var değil mi? Aferin, çok güzel. Peki başka ne var C harfiyle başlayan? Cemil, harika. Cemal, çok güzel çocuklar. İşte bunlar C sesiyle başlıyor. Şimdi burada diyor ki içinde C sesi bulunan varlıkları işaretleyelim. Evet, güvercin. Güvercin. Çocuklar, güvercin hangi sesle başlıyor? G sesiyle başlıyor. Peki C içinde var mı? Evet var. Güvercin. C değil mi? C tam içinde C sesi var. Peki bulutta C sesi var mı? Bulut. Yok. Aferin size. Peki bu ne? Dürbün. Dürbünde C sesi var mı? Dürbün. Yok çocuklar. Aferin. Hemen indik. Can yeleği. Can yeleğinde var mı? Can derken en başta değil mi? Aferin size, işaretliyoruz. Peki bu ne? Süper. Can simidi. Can simidinde var mı? Evet çocuklar. Can derken yine var. Peki ne bu? Düdük. Düdükte C var mı? Düdük. Yok. Aferin. Topta C var mı? Top. Yok çocuklar. Aferin. Peki bu ne? Simit. Simitte var mı? Simit. Yok C sesi. Kalede C var mı? Kale.
Yok. Tırmık. Tırmık. C var mı? Yok. Aferin. Kova. Kova. Yok çocuklar. Havlu. Havlu. C var mı? Yok. Cüzdan. Cüzdan. Evet, en başta var değil mi? Çok güzel. Peki inci. İnci. Aferin. C derken tam da orada C sesi var. Peki şapka da var mı çocuklar? Şapka. Yok değil mi? Aferin size çocuklar. İçinde C sesi olan nesneleri, resimleri bulduk. Aferin size. Şimdi diğer bölümümüze geçiyoruz. Evet çocuklar. C sesi, bakın burada. C sesi varlığın neresinde olduğunu bulacağız. Çocuklar civ, civ, civcivde C var mı? Evet, bakın hem burada var hem burada var. O zaman nerede var? Hem başında var hem de ortasında var. Peki bu nedir? Karınca. Karıncada C nerede? Karınca. Evet, içinde var değil mi? Peki cetvel. Matematik dersinde kullanıyoruz değil mi? Kullanacağız cetvel. Cetvel. Aferin size. En başta C sesi var. Ceviz. Ceviz. Cevizde C nerede? Aferin size, en başında. Tencere. Tencere. Tencere nerede? Ortasında. Aferin. Uğur böceği. Uğur böceği. İçinde değil mi? C, B, C derken içinde. Aa, çok sevimli bir hayvan değil mi? Nedir çocuklar bu? Sincap. Sincap harika. Sincap'ta C nerede? Sincap. Aferin size, tam ortasında değil mi? Harikasınız çocuklar. Bu bölümü de başarıyla bitirdiniz. Şimdi kitabı olanlar hemen bu çizgi çalışmasını tamamlıyor. Hadi bakalım, videoyu durdurarak ilerleyin ki yaptığımız çalışmaları beraber yapalım. Şimdi de bakalım C sesi nasıl yazılıyor?
C.
C. Bakın büyük C yukarıdaki mavi çizginin altından başlayıp sonra yuvarlak yapar gibi aşağıya iniyoruz ve tekrardan yukarı çıkıyoruz.
C. C.
Bakın yuvarlak yapar gibi değil mi? Neymiş bu çocuklar? C sesi.
Evet çocuklar, şimdi beraber yazalım C sesini. Çocuklar, biz daha öncesinden Ç sesini öğrenmiştik. Ç sesi gibi ama kuyruğu yok. Bakın mavi çizginin altından başlıyorum. Bir yuvarlak gibi yazıyorum. Sonra da kuyruğunu yaparsam ne olur? Ç olur. Kuyruğunu yapmadığım için bu haline ne diyormuşuz? C. C. Büyük C çocuklar. 3 sıra yazıyorsunuz. Şimdi de küçük C. Bakalım nasıl yazılıyor?
C.
C. C. İki kırmızı çizginin arasına, bu güzel yazı defterimizdeki arasındaki iki kırmızı çizginin arasına bakın yine Ç yazar gibi yazıyoruz ama kuyruğunu yazmıyoruz. Mavi çizgi kırmızı çizginin altından başlayıp böyle bir yarım sanki bir yuvarlakmış gibi çiziyoruz.
C. C.
Neymiş bu çocuklar? C. Şimdi beraber yazalım mı? Hadi bakalım. Bakın çocuklar, kırmızı çizginin arasına yazıyoruz. Kırmızı çizginin biraz altından başlayıp kırmızı çizgiye değdikten sonra dönüyoruz ve alt kırmızı çizgiye de değdirip bir hafiften yukarı çıkıyoruz. Neymiş bu? C. Küçük C çocuklar. Hadi bakalım. 3 sırada bundan yazın defterinize. Evet çocuklar, şimdi de heceleri okumaya başlayabiliriz. Önce yavaş yavaş okuyacağız, sonra hızlanacağız. Ya okuduktan sonra da burayı yazacaksınız. Hadi bakalım. A, C, A, C, E, C, I, C, İ, C, O, C, Ö, C, U, C, Ü, C, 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 Co, Cö, Cu, Cü. Aferin size çocuklar. Şimdi de kelimeleri okuyoruz. Bakın. C, Ü, cüm, le, cümle, cümle. O, C, A, cak, o, cak, ocak. A, C, I, cil, A, cil, acil.
Kelimeleri okumaya devam ediyoruz. Sıcak. Bakın C, A, cak. Sıcak. Sıcak. Bakın C, A, cad, cad, D, E, D, cad, D, cad, D, cadde. Şimdi kelimelerimizdeki hece sayıları arttı ve okumaya devam ediyoruz. Sonra da yazıyoruz. G, E, G, C, E, C, lik, G, C, lik, gecelik. Salıncak, salıncak, salıncak. A, C, L, acele. Ma, C, Ra, macera. Ka, rın, ca, karınca. T, E bakın tec, tec, rü, b, tecrübe. Bul, ma, ca, bulmaca. Gi, ye, cek, giyecek. İ, kin, ci, ikinci. Tun, ce, li, Tunceli. Cu, mar, te, si, cumartesi. Çocuklar, Tunceli memleketim. Geçemeyeceğim bunu söylemeden. Kelimeleri bitirdik. Şimdi de cümlelerimizi okuyacağız. Önce yavaş yavaş, sonra tekrardan hızlanacağız çocuklar. Cemil, Cemil amcasıyla görüştü. Cemil amcasıyla görüştü. Cüneyt acele et otobüs kaçacak. Cüneyt acele et, otobüs kaçacak. Çocuklar, okuyuşuma dikkat edin bakın. Artık heceleri birazcık da bağlayarak okuyorum. Cemile yarışmada birinci olmuş. Cemile yarışmada birinci olmuş. Kırmızı ciltli kitabı uzatır mısın? Kırmızı ciltli kitabı uzatır mısın? Yonca çilekli ciklet aldı. Yonca çilekli ciklet aldı. İzciler ormanda çadır kurdu. İzciler ormanda çadır kurdu. Aferin çocuklar, cümleleri de başarıyla okudunuz. Sevgili çocuklar, şimdi de bir heceleri birleştirerek okuma yapacağız, yazacağız. Sonra da okuyacağız. Bu amaç burada hızlı okumaktır. Hızlı okumamızı hızlandıracak çalışmalardır. Nasıl? Buradaki heceyle buradaki heceleri birleştirip sırayla okuyacağız. Bu nereden başlıyor? Neyle başlıyor? C ile başlıyor. Cisim, cisim, cisim. Cila, cila, cici, cici. Bu kadar. Şimdi tekrardan okuyalım. Cisim, cila, cici. Şimdi burayı yapıyoruz. Buradakilerle eşleştiriyoruz sırayla. Ca, cık, cacık, ca, nan, canan, ca, dı, cadı. Tekrardan okuyalım. Cacık, canan, cadı. Aferin size. Devam ediyoruz. Bakın. Bu sefer ortadaki hecemiz aynı. Başı ve sonları farklı. Sırayla yapalım bakalım. Ba, ca, nak, bacanak, ko, ca, man, kocaman, sı, ca, cık, sıcacık. Tekrardan okuyalım. Bacanak, kocaman, sıcacık. Aferin size. A, C, L, acele, Ni, C, lik, nicelik, B, C, R, beceri. Aferin size. Acele, nicelik, beceri.
Evet çocuklar, şimdi de 5N 1K etkinliğimiz var. 5N neydi? Ne, nerede, nasıl, ne zaman, niçin? 1K neydi? Kim? Bakın farkındaysanız ne, nerede, ne zamanın baş harfleri N, kim de kimin baş harfi K. 5N, 1K. Bunlar bizim soru kalıplarımız. Şimdi çocuklar cümleyi okuyacağız. Daha sonra sorumuzu okuyacağız. Sonra da cevaplayacağız. Okuyalım hadi. Celal örümcek görünce korktu. Celal örümcek görünce korktu. Cümlemiz bu. Şimdi sorumuzu soruyorum. Celal ne gördü? Çocuklar Celal ne görmüştü? Celal örümcek gördü değil mi? Örümcek ya da buraya sadece örümcek de yazabiliriz. Örüm. Çocuklar mouse'da yazıyorum. Örümcek nokta. Bakın cümleye büyük harfle başladım ve sonuna nokta koydum ona göre. Kısaca yazdım. Evet, şimdi ikinci cümlemize geçiyoruz ve sorumuza geçiyoruz. Canan cesur bir kızdır. Canan cesur bir kızdır. Soruyu okuyalım. Canan nasıl bir kızdır? Çocuklar, Canan nasıl bir kızdı? Bakın cevap burada, cevaplar içinde gizlidir. Cesur, aferin size. Cesur. Nokta. Üçüncü cümlemize geçtik. Cemil amca Bilecik'te oturuyor. Cemil amca Bilecik'te oturuyor. Sorumuzu okuyoruz şimdi. Cemil amca nerede oturuyor? Cemil amca nerede oturuyor? Çocuklar, Cemil amca nerede oturuyordu? Aferin size. Bilecik'te değil mi? Çok güzel. O zaman hadi yazalım. Bilecik. Özel isim olduğu için ne yapıyorduk? Biz şehir isimleri, ülke ismi ek gelince yukarıdan kesme işaretiyle ayırıyorduk. Bunu daha öncesinden anlatmıştım. Daha sonra noktalama işaretlerinde bu konuyu tekrardan göreceğiz. Cemil amca nerede oturuyormuş? Bilecik'te. Aferin çocuklar, bu bölümü de başarıyla bitirdiniz.
Çocuklar şimdi şöyle bir tekrardan başa dönelim değil mi? Burada bizim bir kelebeğimiz var. Kelebeğimizin üzerindeki puanları okuyalım hadi hızlıca ama. Hadi bakalım beraber, isterseniz durdurup önce siz okuyabilirsiniz. Ac, ec, ıc, ic, ca, c, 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 oç, öç, uç, üç, co, cö, cü, cu. Aferin size çocuklar. Şimdi de bir bulmacamız var. Hem dikte çalışması yapacağız hem de bulmacamızı yapmış olacağız. Aşağıdaki resimlerin karşılığını bulmacada uygun alana yazalım çocuklar. Numaraları bakın, numaralar burada. Numara neredeyse biz de oraya yazıyoruz. Evet, birden başlayalım. Bir numara burada. Bir numarada ne görseli var çocuklar? Salıncak. Aferin. O zaman bir nerede bulalım hemen 1, 1, 1, 1, 1. İşte burada. Birin oku nerede? Bakın aşağıya gösteriyor. Ama aşağı doğru yazacağız. Hadi yazalım. Salıncak. Salıncak hecelerine ayıralım. Salıncak. Evet, hece hece yazalım. Önce sa'yı yazalım çocuklar. Sa. Şimdi diğer heceyi lın. Lın. Şimdi diğer heceyi cak. C. A. Cak. Salıncak. Aferin size. Şimdi bakın bir numara bitti. Bunları çarpatalım. Şimdi 2 numaraya geldik. 2 numara nerede? İşte burada. Bu ne çocuklar? Salam. Aferin. Şimdi salam 2 nerede? Bakın burada. Salam yazalım. Sa. Lam. Sa. Lam. Aferin size çocuklar. 2 de gitti. Şimdi 3 numaraya geldik. 3 numara nerede çocuklar görseli? Ben göremiyorum. Nereye gitti? İşte burada. Harikasınız. 3 numara burada. Çocuklar bu resim ne resmi? Aferin size. Baca değil mi? Hadi yazalım. 3 numara burada yazalım. B, A, ba. Şimdi ben kendim yazayım. Önce birinci hece. B, A, ba. Şimdi ikinci hece ca, ca, c, a, ca. Aferin. 3 de gitti. Şimdi geldik 4 numara. 4 numaradaki resim ne çocuklar? Süper. Yonca. Yoncayı yazalım 4'e. 4 nerede? İşte burada. Yonca. Yo, y, o, yon, ca, c, a, ca, yonca. Aferin. 5 numara nerede? Bakın 5 burada. 5 nedir çocuklar? Bir geyik değil mi? Pardon, ceylan. Geyik mi ceylan mı ona emin olmak istedim. Ceylan. C, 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 E, C, Ceylan çocuklar. Harika. 6 numarada ne var? Süper. 6 nerede? İşte burada tencere yazalım. T, E. Bakın E burada zaten yazmıyoruz bir de. Ten. Ten. Şimdi C. C var. C, E. Ten. C. Şimdi R. Tencere. Süper. Şimdi kaçtaydık? 6 yaptık. 7'ye geçtik. 7'de ne var? Ceket. Süper. Ceket çocuklar. 7, 7, 7 burada işte. C. Şimdi diğer neydi? K. K, E, K, C, ket. Aferin size. 8'de ne var? İncir. Çok güzel değil mi? Yaz mevsimi meyvesi özledik. İn, cir, C, I, cir. İncir. Harika. 9. Karınca, karınca. Seninle işim var dışarıda. K, rınca. Süper. 10 numara cüzdan tabii ki. C, Ü, cüz, cüzdan. D, A, dan, cüzdan. Harika. Son kelimemiz 11. 11 numara nerede, nerede, nerede? İşte burada. Neymiş bu? Örümcek. Ö, R, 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 Ü, Rü, C, C, E, E burada zaten. C. Harika çocuklar. Bitirdik değil mi? Süperiz. Evet, şimdi diğer etkinliğimize geçiyoruz. Aferin size. Evet çocuklar, şimdi burayı siz yapıyorsunuz. Önce metni bir güzel okuyorsunuz anlayana kadar. Sonra aşağıdaki soruları okuyorsunuz ve cevaplıyorsunuz. Dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimlere için zile basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler çocuklar. Görüşmek üzere.